Sosa. İsta Fenerbahçe ikinci golü arıyor. Giuliano kaptırıyoruz Kadir Keleş. Sosa. Kadir Keleş. Şeşu nefis bir pas. Fernandao. Fernandao. O ne tatlı plase öyle. Fernandao. İnanılmaz. Çok klas. Çok ince bir vuruş. Fernandao. Fenerbahçe iki sıfır öne geçti. Dakika otuz bir. Maçı erken mi kopardık? Sanki öyle. İşte Atıf. Nefis. Klas. Dünya klası bir pas. Fernandao gerçekten çok teknik bir vuruş yaptı. Tekrar izliyoruz. Fernandao sol ayağıyla şöyle bir tık dedi adeta. Ve top ağlara gidiyor. Kalecinin uzanamayacağı köşeye. Bir, bir gol daha Fenerbahçe'den. Fernandao da böylece gol orucunu bozdu.